Kazaya rıza.
Heri heri.
Kişinin başına gelmez iş olmaz.
İnşallah. İnşallah da olmaz. Heri.
Belaya sabreyle dost dost kazaya rıza.
Heri.
Kişinin başına gelmez iş olmaz.
Heri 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 heri.
Kötülük edene sen iyilik eyle.
Heri heri.
Kötülük edene sen iyilik eyle.
Sen iyilik eyle.
Arif ol herkesin dilince söyle.
Heri.
Özün hake indir engini boyla.
Heri heri heri.
Engin yerde bahar olur kış olmaz.
Heri zaten e, yüksekte gelmez ki, nasıl olsa yeri gelir.
Yükseğe gittin üşürsün.
Heri.
Yükseğin tipisi boranı çok olur.
Heri heri.
Özün hake yendir dost dost engini boyla. Engin yerde bahar olur kış olmaz.
Heri.
Hak sözü her kimden gelirse hak.
Hak sözü her kimden gelirse haktır. Hak sözü her kimde gelirse haktır. Özünü bilmeyen haktan ıraktır.
Heri heri.
Ben müminem diyen cihanda çoktur. Nişansız müminin sözü kuş olmaz.